Kadınların emeğini, bilgisini ve gücünü görünür kılan proje. Lojistikte 100 Kadın Eli, Loji TV katkılarıyla.
Saint Benoît Fransız Lisesi mezunu olan Selin Obdan, lisans eğitimini İstanbul Bilgi Üniversitesi Medya ve İletişim Bölümünde tamamladı. Üniversite eğitimi sırasında Lyon Lumière Üniversitesi'nde Erasmus öğrencisi olarak 2 dönem öğrenim gördü. Bu süreçte iletişim ajansları ve çok uluslu ilaç şirketlerinde uzun dönemli stajlar yaparak profesyonel kariyerine ilk adımlarını attı. 2018 yılında pazarlama yüksek lisansı yapmak üzere İngiltere'ye giden Obdan, Queen Mary University of London'da sosyal ve sürdürülebilir inovasyon, yeni ürün geliştirme ve dijital tüketici davranışları üzerine eğitim aldı. Yüksek lisans tezinde Y ve Z kuşağının gönüllülük ve bağış alışkanlıklarını sosyal medya ekseninde inceledi. Mezuniyetinin ardından Londra'da moda sektöründe pazarlama alanında 2 yıl görev yaptı. 2020 yılından bu yana 80 yıllık geçmişe sahip aile şirketi Obdan Sistem'in 4. kuşak temsilcisi olarak pazarlama ve iletişim müdürü görevini yürütüyor. Aynı zamanda şirketin yürütme kurulu üyesi olan Obdan, sürdürülebilirlik vizyonuyla oluşturulan Yeşil Komite'ye liderlik ediyor. UTİKAD Kadın Odak grubunda Kadın Etki raporuna öncülük ediyor ve UKODER'in kurucu üyeleri arasında yer alıyor.
Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lojistikte 100 Kadın ile programımızın bugünkü konuğu Sayın Selin Obdan. Selin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep Bey.
Sizi Loji TV ekranlarında görmek harika, iyi ki varsınız diyorum.
Sizler de. Teşekkür ederim. Burada olmak keyifli.
Her ne kadar sizi girizgahta tanıtmış olsak da her konuğumuza yaptığımız gibi sizi de bir sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz Selin Hanım. Selin Obdan kimdir?
<laughs> Çok geniş bir soru. Cevap vermeye çabalayayım kısaca. Ben medya ve iletişim sistemleri okudum. Sonra da pazarlama yüksek lisansımı yaptım Londra'da. Sonra da şimdi döndüm aile işimizde 4. kuşak temsilci olarak çalışıyorum. Şirketimizi geliştirmeye çabalıyorum. Çok kısa ve öz bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Aile şirketi dediniz. Evet, dördüncü kuşak olmak oldukça zormuş gibi gözüküyor. Gerçekten dördüncü kuşak olmak kuşaklar arası çatışmayı beraberinde getiriyor muyla bir soruyla başlamış olayım.
Yok, aslında bu çok soruluyor. Aile fertlerimle çalışmak çok keyifli, hiçbir zorluk yaşamıyorum diyebilirim. Bak, keyifli geçiyor. Onlardan çok şey öğreniyorum. Şu an iki kuşak bir arada çalışıyoruz. Keyifli geçiyor, çok şey öğreniyorum. Ben bir şeyler katmaya çabalıyorum. Onlar da sağ olsunlar çok açıklar bu konuda. O yüzden keyifli geçiyor.
Peki Selin Hanım, okuduğunuz bölümün şu anki yaptığınız işle aslında direkt ve endirekt alakaları var tartışılmaz ki. Bu okuduğunuz bölüm sektörün içerisinde size ve firmaya ne katıyor?
Evet, ben medya iletişim okudum. Pazarlama yüksek lisansı yaptım. Şu an lojistik tedarik zinciri aslında sektörün içindeyiz. Pazarlama iletişim her sektörde, her alanda var.
Vazgeçilmez bir parçası ama lojistik gibi geleneksel bir alanda, biraz da geleneksel görülen bir alanda yer almak ve nasıl pazarlama aktivitesi yapılır, nasıl modern ve dijital bir iletişim kurulabilir, onun sürekli bir keşif yollarını aramak mental olarak bazen zorlayıcı oluyor ama bir yandan da keyif verici çünkü sürekli yeni bir şey bulmaya, sektörle uyumlu bir çözüm bulmaya çabalıyorsunuz. Ve yine gümrük müşavirliği sektörü özelinde düşünecek olursak, ya sektör derken mesleğin içinde düşünecek olursak da çok zaten pazarlaması yapılan bir alan değil. Ama artık devir değişiyor, dönem değişiyor. Kendimizi anlatmak, dijital platformlarda yer almak daha da kritik ve önemli. Bizim bir de 80 yıllık bir tarihimiz var. Daha bile uzun, geriye gidebildiğimiz alan bu. Bu tecrübeyi, köklü mirası ve yeni neslin katkılarını böyle harmanlayarak insanlara tekrar göstermek çok önemli. Geriye dönük çünkü tecrübe ve çok tarihi bilgi var. Dediğim gibi onlara benim aldığım eğitimle, günümüz teknolojisiyle, platformlarıyla aktarmak önceliğimiz ve kıymetli.
Ben her şirketin kendine yaptığı yatırım aslında sektöre olan yatırım diye düşünüyorum. Çünkü sektör böylece gelişiyor. Sürdürülebilirlik ve Yeşillik Komitesi alanında sektörde siz kendinize neler yapıyorsunuz ve sektöre neler katıyorsunuz?
Lojistik, şimdi bizim önce Yeşil Komitemizden bahsedebilirim birazcık ya da sürdürülebilirlik bakış açımızdan. Ben Fransa'da ve Londra'da bir müddet yaşadım, hepsinde birkaç yıl. Ve orada sürdürülebilirlik Türkiye'den çok daha önce çok daha ön plandaydı. Bizler de epey gelişme kaydediyoruz ama yine de orası çok daha trend ve önde bir konuydu. Ben de orada yaşadığım tecrübeyle birlikte nasıl diyeyim, o tutkuyla bağlandım. Benim de problemim haline geldi. Çok iyi örneklerini gördüm. Onların yaptığı, devletlerin yaptığı eforları gördüm. İnsanların konuştuğu konulara şahit oldum. Döndüğümde de bunu şirkette çalışmaya başlayınca bunu aktarmak istedim. Önce çalışanlarımıza, sonra paydaşlarımıza. Zaman içinde sıfır atık sertifikamızı aldık ama biz ondan çok daha önce sadece kendimiz için enerji verimliliği, karbon ayak izimiz, atık yönetim gibi konuları ele almıştık zaten. Yeşil Komite'de de sürdürülebilirliği önce içimize anlatmak, birer elçi olmak hedefimiz. Çalışanlarımızdan oluşuyor zaten, gönüllü sadece. Bununla birlikte yani gümrük özelinde sürdürülebilir kalkınma amaçlarına değinen çok fazla madde var. Bizde hani araç yönetimi, filo yönetimi ya da bu lojistik araçların ya da tedarik süreciyle ilgili bir şeye değinmiyoruz ama yine SK'ların sürdürülebilir kalkınma amaçlarının gümrüğe değen kısımlarıyla ilgiliyiz. Orada devleti emin eliyiz, sınırlarımızı koruyoruz. Detayları zaten bizim web sitemizde ve sosyal medya mecralarımızda da bahsettiğimiz bir konu. Çalışanlarımızı ve müşterilerimizi, paydaşlarımızı da ABD devreye giren ya da kullanılan, güncellenen mevzuatlar hakkında bilgilendirmek de görevlerimiz arasında. Biz bunu misyon belirledik. Bir zorunluluk değil ama bu Fit for 55, Ormansızlaşma Kanunu, sınırda karbon düzenlemeleri, bütün bu konular hakkında tüm paydaşlarımızı ve çalışanlarımızı bilgilendirmek, en güncel verileri paylaşmak ve ona göre iş süreçlerine karşı tedbir almalarını sağlamak, bu anlamda bir misyon, bir sorumluluk belirledik diyebilirim. Yeşil Komite de bunları takip ediyor. Bunların aktarılmasını kendine sorumluluk belirliyor. Bu şekilde anlatabilirim, bilmiyorum. Oldu mu?
Çok teşekkür ediyorum. Gayet detaylı oldu. Aslında biraz da şuraya gelmek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk yıllar önceki o vizyonuyla aslında o günün gençlerine gidin dışarıda eğitimler alın, oraları görün, gelişin ve ülkenize geri gelin demiş. Bugünümüzde biraz yanlış anlaşılabiliyor. Çünkü o süreçler biraz farklı. Ülkeden kaçayım, nasıl kaçarsam kaçayım mantığı var. Siz de aslında Mustafa Kemal Atatürk'ü dinleyerek gitmişsiniz, bir takım eğitimler almışsınız ve ülkemize tekrar dönerek hem kendi şirketinizde hem kendi gelişiminize hem de sektörün gelişmesine katkı sağlıyorsunuz genç bir birey olarak. Peki gerçekten yurt dışındaki eğitimle, oradaki bakış açısıyla ülkemizi değerlendirdiğinizde aradaki vizyonu ve bakış açısını bize biraz anlatır mısınız?
Ne kadar uzmanım bilmiyorum ama ben gittiğim her ülkede, her kültürden başka bir şey öğrendim. Özellikle zaten o kültürü öğrendim. İş hayatında da farklı kültürlerle, özellikle bizim sektörde çok fazla ulusla, çok fazla ülkeyle, çok fazla kültürle çalışıyoruz. Konu zaten dış ticaret, uluslararası ticaret. O kültüre dair içeriden bir bilgi sahibi olmak her zaman iş süreçlerine çok fayda sağlıyor. Onu söyleyebilirim. Network anlamında çok iyi. Vizyon olarak bazen bazı konularda biraz daha önde olabiliyorlar. Onlar bazen trendleri set ediyorlar. Bu durumda da onlara hakim olup burada dediğiniz gibi buraya aktarmak, ülkeye mal etmek ya da benim için kendi firmama da bunu mal etmek anlamlı, iyi olabiliyor. Ama zaten kültürler ve ülkeler arası interaksiyonla, hani o ilişkilerle gelişim oluyor. Biz de mutlaka o tarafı bazı açılardan değiştiriyoruzdur.
UTİKAD ve UKODER alanındaki STK'ların içerisindeki biraz görevlerinizden bahseder misiniz? Yani dernekle nasıl tanıştınız? Şu an derneğin içerisinde neler yapıyorsunuz ve buradaki hedefleriniz nedir?
Yine bizim sektörümüzün önemli STK'larından, derneklerinden biri UTİKAD. UTİKAD'da kadın lojistikçiler odak grubunda bir üyeyim. Kurulduğu günden beri varım. Birazcık yeni nesili temsil etme gayesiyle oradaydım. Ve yine kadını güçlendirme, kadının etkisini gözler önüne serme. Çünkü lojistikte biraz ataerkil gözükebiliyor ama aslında anaerkil, feminen enerjinin de çok olduğu, kadınların çok aktif Çok kritik süreçlerde rol aldığı bir sektör. Hem bu algıyı kırmak, var olanı göstermek niyetimiz vardı odak grubumuzda. Hem de kadını destekleyecek, etkisini daha da arttıracak, var olan etkisini de ön plana koyma hedefimiz vardı. Bu çatıda da benim yine bir sürü alt komitemiz var. Kadın etki raporu hazırlamak istedik. Ayşen Başkan'ın başkanlığında, önderliğinde, onun döneminde başladığımız bir şeydi. Hala devam ediyor. Sonuna varmak üzere kadının etkisini ölçtüğümüz, İstanbul Üniversitesi İşbirliğiyle hazırladığımız bir tane raporumuz var. Burada bir ön çalışma yaptık. Küçük bir anket ve kadının etki ve algısını ölçtüğümüz bir çalışma. Bunu paylaşacağız kamuoyuyla yakın sürede. Bu bir ön çalışma olacak. Bir sonraki rapora, genişletilmiş rapora bir ön ayak, ön çalışma olarak hazırladığımız bir şey. Daha derinlemesine işlemek istiyoruz. UTİKAD daha başka bir sürü mentor, mentee gibi bir sürü proje yapıyor. Bunun dışında UKODER Derneği, Uluslararası Ticarette Kadın Organizasyonları Derneği'nin de kurucu üyesiyim. Orada da Çiğdem Ağdam Başkanlığı'nda ilerliyoruz. Bu oluşum aslında uluslararası ticaretteki kadınlara özel ilk ve tek dernek şu an UKODER. Çeşitli platformlar ve yapacağımız çeşitli protokollerle birlikte uluslararası çapta kadını güçlendirmek, var olan pozisyonun yine etkisini göstermek, uluslararası çerçevedeki kadınların birbiriyle iletişimini arttırmak, güzel bir ticaret ekosistemi oluşturmak istiyoruz. Bugünün sonunda yapılacak işleri de etkileyecek. Sadece network'le sınırlı kalmayacak. Ya Afrika ülkeleriyle çok fazla bir bağımız var. OVIT diye bir organizasyonun Türkiye aslında chapter'ıyız, şubesiyiz. Bu da bize çok ciddi bir Amerika ve Afrika ve İngiltere bu gibi ülkelerde ve kıtalarda çok ciddi erişim sağlayacak. Kadının ticarette etkisini arttıracak, iş potansiyelini arttıracak. Bakalım projelerimiz ilerliyor. Önümüzdeki yılda daha fazla hayata geçecekler. Şimdi tohumlarını attığımız bir dönemdeyiz. Burada paylaşıyor oluruz zaten memnuniyetle bizi ağırlarsanız.
Her zaman Loji TV içerisinde sizlere kapımız sonuna kadar açık. Peki sivil toplum kuruluşlarının varlığı ve gençlerin buraya katılımını nasıl görüyorsunuz?
Benim için çok kalbime yakın bir şey. Ben hep sosyal sorumluluk bilincinde hareket eden biri oldum. Karakterimin bir parçası. O yüzden de her türlü yaptığım stajlardan kendi vaktimi ayırmam, kendi vaktimi harcadığım şeyler bile gönüllülüğe gidiyor çoğu zaman. Çok aslında derin bir soru ama bilmiyorum. Ben kendim ön yargılıyım. Benim için çok önemli bir şey olduğu için gençlerin de buna katılımının çok önemli olduğunu düşünüyorum. İş yerlerinin, firmaların, markaların çevreye, insana, ülkesine, doğaya, her şeye sorumluluğu aslında var. Sektörde kadınlarla daha adil, daha güçlü ve daha yenilikçi.
Birbirine destek olmak, birbirini geliştirmek için iş hayatının yanı sıra çeşitli derneklerde derneklere katılımla bunu desteklemek çok kıymetli. Biraz geniş bir cevap verdim ama bilmiyorum, başka siz belki beni yönlendirebilirsiniz.
Şöyle izah edeyim o zaman. Şimdi baktığınızda sivil toplum kuruluşları içerisinde anca belli bir yaşa gelmiş ya da orayla yolları kesişmiş insanlar daha çok derneklerin içerisinde bulunuyor. Ve bu insanlar genelde okullara, üniversitelere gittiklerinde de çok derneklerden bahsetmiyorlar. Ben derneklerin daha çok okulların içerisine girmesi gerektiğini, artık günümüzde yavaş yavaş bu tarafa doğru gidiyor. Gençlerin derneklerin içerisinde daha aktif görev almalarını çok savunanlardanım. Dernekleri doğru noktada gençlere aktarırsak çok daha hızlı yol alabileceğimizi, daha aktif olabileceğimizi ve sürdürülebilirlik adına da ülkemize daha büyük katkı sağlayacağını düşünenlerdenim. Ama maalesef arada bir kopukluk var. Siz genç bir nesil olarak bu aradaki kopukluğu gerçekten benim anlattığım gibi görüyor musunuz? Görüyorsanız sizce bunun çözüm önerileri neler?
Ya benim bulunduğum çevrelerde ya da benden kaynaklı belki böyledir bu konu ama benim hep çevremde çok fazla arkadaşım gönüllülük projesinde yer alıyordu. Okuduğum okullarda da buna göre çok fazla kulüpler, öğrenci kulüpleri vardı. Yani biraz iş anlamında düşünürsek sırf gönüllülük gibi değil, hani lojistik kulübü olan çok fazla üniversite var, çok fazla okul var. UTİKAD'da ya da sizler de yine UKODER'de çok fazla işbirliği yapıyor halihazırda üniversitelerle. Üniversitelerin meslek kulüpleri ya da herhangi bir gönüllülük kulübü de olabilir. Onlarla işbirliği yapıldığında çok iyi sonuç alıyoruz. Bunun devamını sadece temenni edebilirim. Ben çok pesimist bakmıyorum. Bence yeni nesil çok tutkulu ve sosyal sorumluluk alanında etki ve daha çok aktif rol olmayı istiyor. Sadece politik olarak değil ama tamamen hani policy making süreçlerinde değil, tamamen içinde yer almak istiyorlar. Sözleri geçsin istiyorlar. Bence bunu yapabildikleri her ortamda, aktif rol oynayabildikleri her ortamda yer almak isteyeceklerine ben eminim.
Peki Selin Hanım, bu sosyal sorumluluk profesyonel hayatınıza nasıl etki ediyor?
Dediğim gibi benim çok karakterimle ve özel hayatımda çok sevdiğim ve yaptığım bir şey ve yine dediğim gibi firmaların, markaların bu konuda sorumluluğu çok büyük. Hele ki bizim gibi çok eski firmaların ülkeye, insanlara, doğaya, çevreye karşı daha da büyük oluyor. Tüm aslında dünyanın ve tüm bu süreçlerin sürdürülebilirliği için, sürdürülebilir olması için sadece SKA'lar anlamında değil, bence gerekli ve elzem bir şey. Ve insanı da dolduran, motive eden, bir amaç uğruna hizmet etmesini sağlayan, bütün paydaşları geliştiren süreçler. O yüzden birçok firma laf olsun diye değil ve gerçekten yaparsa çok iyi.
Gündemimizde değil ama böyle sona doğru bir de özel soru sormuş olayım. Lojistik Kadın Eli programına dahil oldunuz ve bu projenin içerisinde ben birçok dostumuza özelde soruyorum aslında bu soruyu. Biz bu projeyi çok uzun vadede gerçekleştireceğiz. Yani bu proje birçok basamağı var. Bizim bu projemizi nasıl buluyorsunuz? Bu girizgah sorusu.
Projemizi daha çok geliştirmek adına sizin bu projeye önerilerinizi biz bugün de yarın da mutlaka ki canı gönülden, can kulağıyla dinleyip ekleyeceğiz. Kayıt altına da girsin diye söylemek istedikleriniz var mıdır?
Ben genel gurur duydum söylediğim bütün bu konuştuğumuz konuların vücut bulmuş hali. Özellikle sektör özelinde kadını ön plana çıkaran, aslında kadının etkisini gözler önüne, tam bahsettiğimiz diğer derneklerde de yapmaya çalıştığımız bu. Kadının etkisini gözler önüne seren bir proje. Aynı zamanda tanımadığım, daha önce tanışmadığım birçok insanı da sizin tanıtım çalışmanızda gördüm. Onlar hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak ve nasıl bir ekosistemin içindeyim, nasıl hanımefendilerle birlikteyim onu görmeyi çok istiyorum. Onların projeleri, onların fikirlerine birlikte neler yaratabiliriz, neler ortaya çıkar ve heyecan verici. Yani ben merakla takip ediyorum. Büyük ihtimalle herkesin sesini duyduktan sonra, sizin projenize geliştikten sonra daha da tekrar sorun bence, tekrar konuşalım. Çünkü üstüne kesin bir sürü şey inşa edilir. Siz biraz önderlik ediyorsunuz bu açıdan. O yüzden keyifli oluyor.
Çok teşekkür ediyorum. Son soru da kurumsal hayatla alakalı gelsin. Türkiye'de kurumsallık birazcık çok göreceli. Çünkü şirketlerin çoğu aile şirketi sizler gibi. İkinci, üçüncü, dördüncü kuşak. Burada ciddi sorunlar da olabiliyor. Güzel bir şekilde ileriye doğru da gidilebiliyor. Kurumsallıkla kurumsal olmama arasında çok ciddi problemler var ülke içerisinde. Siz hem Avrupa görmüş, orada yaşamış, oradaki şirketleri deneyimlemiş, hem Türkiye'nin içerisinde 4 kuşağı gözlemlemiş, 2 kuşakla da birlikte yaşayıp bir şirketi sürdüren genç bir yönetici olarak Türkiye'deki kurumsallığın geleceğini nasıl görüyorsun?
Ya bahsettiğiniz ayrım, hani aile şirketleri, küçük ölçekli, orta ölçekli şirketler oldukça var. Yeni, eski. Aile şirketi olmanın verdiği çok kıymetli şeyler var, artı değerler var. Bir kere değer taşıyor. Değerin devamlı bir muhatabınız var. Devam eden, süregelen bir değer zinciri var. Gönülden bağlı olunuyor sektöre ve sektöre katkıda ve bulunan işe. Muhatap var çünkü aynı zamanda. Ama kurumsallaşma sürdürülebilirliği için, devamlılığı için hem şirketin hem buradaki çalışanların, bizim de burada 20-30 yıldır çalıştığımız müşterilerimiz ve çalışanlarımız var. Çok gurur duyduğum bir şey. Bunun devamlılığı da zamana adapte olarak, hatta belki öncü bile olarak kısmetse ilerlemek. Bu da anca süreç odaklı bir şirket olunca, buradaki hafızanın, kurumsal hafıza dediğimiz biraz da buradaki hafızanın, insanlardaki hafızanın, geçmiş yıldaki hafızanın birazcık süreçlere yayılması ve Şirkete mal olması, buradaki tamamen herkese mal olması gerekiyor. Devamlılık ancak böyle sağlanıyor. Yine uluslararası gelişmelerden haberdar olmak, belki burada dil yeteneği çok kıymetli oluyor. Uluslararası gelişmeden haberdar olmak, neler yaşanıyor, ne oluyor, hem politik hem benim sektörümle ilgili, hem pazarlamayla ilgili, hepsiyle ilgili bütün dünyayı takip etmekte fayda var. Bence tüm bunlarla daha sağlam ilerler diye düşünüyorum. Benim şahsi naçizane yorumum. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Loji TV izleyicileri, Selin Obdan iş dünyasında yalnızca kurumsal başarıyı değil, çevresel duyarlılık, toplumsal sorumluluk ve kadınların güçlenmesi adına yaptığı aslında hayat, bugüne kadar yaşadığı hayat hikayesini biz dinledik. Birçok kadınımızla bu projenin içerisinde bunları bizden sonraki nesillere ve var olan nesillere iletmek adına da aldık. Dijital ansiklopedimizin içerisine koyduk. Selin Hanım, programın sonuna doğru var mıdır bir son sözünüz? Programı son sözünüzle birlikte kapatalım istiyoruz.
Öncelikle teşekkür ediyorum beni ağırladığınız ve projeye dahil ettiğiniz için. Dediğim gibi zevkle ve merakla takip edeceğim. Ve ne gibi projeler buradan sonra çıkar, o konuda da çok heyecanlıyım. Ben şimdi biraz kadınlarla ilgili çok, sosyal etkiyle ilgili çok konuştuğumuz için dediğim gibi kadınlarla, sektörümüz kadınlarla daha adil, daha güzel, daha yenilikçi, daha kapsayıcı, etkisinin daha ön planda olduğu, birbirimizi desteklediğimiz çok güzel oluyor. Zaten öyle ve devamını diliyorum. Size de Loji TV gibi tüm paydaşlarımıza da böyle bir alan açtıkları için teşekkür ediyorum. Heyecanla takip edeceğiz. Sağ olun Recep.
Selin Hanım, biz çok teşekkür ediyoruz. Ben iyi ki varsınız, iyi ki katıldınız diyorum.
Siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Loji TV izleyicileri, Loji TV'de her zaman son söz. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji TV'de kalın.
<laughs>